Kibirli Horoz ve Zeki Tilki. Bir zamanlar bir çiftlikte yaşayan çok kibirli bir horoz vardı. Her sabah yüksek bir çitin üzerine çıkıp "Beni dinleyin, ormandaki en güçlü hayvan benim" diye ötüp dururdu. Bunu duyan tilki horozu kandırmak için bir plan yaptı. Bir sabah horozun yanına gidip "Sen gerçekten çok güçlü ve akıllısın. Senin gibi bir liderle tanışmak benim için bir onur" dedi. Horoz gururla kabardı. "Elbette ben herkesten üstünüm" diye cevap verdi. Tilki sinsi bir şekilde güldü. "Eğer gerçekten güçlüyse çitten aşağı atla da görelim" dedi. Horoz tilkinin oyununu fark etti. "Ben güçlüyüm ama aptal değilim" dedi ve hızla çitin en tepesine tırmandı. Tilkinin planı işe yaramadı ve aç bir şekilde ormana geri döndü. Horoz ise o günden sonra kibirlenmeyi bıraktı ve daha dikkatli oldu. Hikayenin dersi: kibirli olmak insanı zayıf yapar, akıllı olmak ise korur.